Evini daha dengeli, ferah ve yüksek enerjili bir hale getirmek ister misin? O zaman doğru bitkiyi doğru odaya koymak sandığından çok daha önemli. İşte odalara göre bitki enerjisi rehberi. Oturma odasına sosyallik ve canlılık için Areka palmiyesi veya kauçuk bitkisi koyabilirsin. Ortamı ferahlatır ve negatif enerjiyi emerler. Mutfak için nane, fesleğen gibi taze otlar harika. Bereketin sembolüdürler ve mekana canlılık katarlar. Yatak odasında ise sakinlik ön planda. Lavanta, aloe vera veya orkide uykuyu destekler ve stresi azaltır. Aloe vera gece oksijen salgılayan nadir bitkilerdendir, unutma. Banyo gibi nemli alanlar için bambu veya barışçiçeği idealdir. Arındırıcı ve temiz bir enerji yayarlar. Çalışma odanda konsantrasyon için sukulent veya yılan bitkisini tercih edebilirsin. Zihni açar ve odaklanmayı artırırlar. Evinin girişine ise koruma için paşa kılıcı veya bereket için paraçiçeği koyabilirsin. Unutma, yuvarlak yapraklı bitkiler yumuşak, sivri yapraklılar ise koruyucu enerji verir. Bitkilerinin tozunu düzenli al ki enerji akışı güçlü kalsın. Daha fazlası için takipte kal.